SGK'da üst düzey 5 bürokrat görevden alındı. Neden?
Bir kanser ilacının gümrükten giriş fiyatı 468 lira, Türkiye satış fiyatı 21.693 lira. Kar marjı %4530.
Sayıştay'ın sansürlenen bir raporunda kanser ilaçlarının gümrükten giriş fiyatının tam 46 kat üzerinde bir fiyatla üniversite hastanelerine satıldığı iddiasını belgeleriyle ortaya çıkarmıştı CHP'li vekil Deniz Yavuz Yılmaz. Bazı tıbbi cihazlarda da %4000'leri geçen kar marjları olduğunu. Sonrasında SGK'da deprem yaşandı. Başkan vekilinin de aralarında bulunduğu 5 üst düzey bürokrat görevden alındı.
SGK Başkan Vekili, Tıbbi Cihaz, Sağlık Hizmetleri, İlaç ve Yurt Dışı Sağlık Hizmetleri Daire Başkanları görevden alındı. Bu görevden almalar AK Partili bürokratların bu büyük vurgundaki rolünü açığa çıkarıyor.
2017'de hazırlanan ama yayınlanmayıp tozlu raflara kaldırılan raporda üniversite hastanelerinin mali yapılarının denetimi yapılmış, ithal kanser ilaçları ve bazı tıbbi cihazların gümrükten çıkış fiyatlarıyla satış fiyatları arasındaki fahiş artışlara dikkat çekilmişti. Sayıştay raporunun gün yüzüne çıkmasıyla birlikte daha önce başlatılan soruşturmaya hız verildi. Kilit görevlerdeki 5 üst düzey SGK yöneticisi görevden alındı. Bir medikal firmasının SGK'yı 1 milyar lira zarara uğrattığı iddiası üzerinde duruluyor.
Büyük vurgunun sadece küçük bir kısmı. Görevden alınan SGK'nın bürokratları ilaç ve tıbbi cihazlarla ilgili olan, ithalatla ilgili olan bürokratlar. Bakalım yürütülen bu soruşturma ne kadar genişletilecek, zararın boyutları nerelere kadar ulaşacak, takipçisi olacağız.
Soruşturmaların hepsini ben başlattım. 7 müfettişe ben soruşturma görevi verdim. Benim görevden alınmam tamamen takdir.
Görevden alınan SGK Başkan Vekili İsmail Yılmaz, Sözcü gazetesine yaptığı açıklamada soruşturmayı zaten ben başlatmıştım diyerek savundu kendisini. Ama Yavuz Yılmaz'ın da söylediği gibi soruşturma derinleştikçe ucu nereye uzanacak merak konusu.